Azize neredesin sen? Niye açmıyorsun telefonunu?
Okan. Balkan uyanıyor. Yakında konuşacak. Bilmiyorum Barbaros'a mı çalışıyorsun, her kime çalışıyorsan. Ne yap et, kardeşimi gör, iyi olduğundan emin ol. Yoksa ben boşu boşuna ölmüş olacağım.
Bir saattir görüntülü arıyorum seni. Telefonunu açarsan nerede olduğumu görürsün.
Yiğit! Ablacığım, canım!
Merak etme, emin ellerde. Onu asla yalnız bırakmam. Barbaros'un kapısına dayandım bugün. Zorla girdim Yiğit'in yanına. Bak, kimi getirdim bir de.
Azize.
Neşe. İyi değil mi?
İyileşecek. Ben çok iyi gördüm.
Gerçekten. Gerçekten mi? Tedavi doğru mu?
Doğru, merak etme. Barbaros'a dair belgeler var elimde. Onları kullandım. Yiğit iyileşecek, yoksa seni bitiririm dedim.
Okan komiser tam bir kahraman.
Gerçekten mi? Yani böyle bir olasılık var mı? Beni mi kandırıyorsunuz?
İyileşecek. Çok acayip bir tedavi uygulamışlar. Yani yakında gözünü açarsa şaşırmam.
Allah'ım çok şükür.
Bak. Bak burada ne var.
Sende miydi?
Bendeydi. Ödünç aldım Yiğit'ten. Şimdi tekrar veriyorum. Veriyorum ki seni yanında hissetsin. Uyandığında kendi verir belki sana.
Çok şükür.
Gül, bir baksana gülüm.
Okan biri geliyor, kapatmam lazım. Teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.